Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler var. Dizisi sezon finali yapan oyuncu setten yepyeni görüntüleri geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Dizinin setinde son gün yaşandı. Çekimler durdu artık. Özçivitler ailesine dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.